<laughs> Ne bu baştan aşağı böyle? <laughs> Ne bu baştan aşağı böyle? <laughs> Topla şunları. Ne bu baştan aşağı böyle? <laughs> Üç beş tane, üç, üçü beş tane diz yani. Üçü beş tane diz yani. <laughs> Üçü beş tane diz yani. Ne bu böyle baştan aşağı? Ben bakayım daha var mı? Mavinin de tüylerini temizleyeyim.
Ha, ben bir şey yapmadım.
Niye tüy döküyorsun ha?
Ama ben bir şey yapmadım. Oraya geldim. Kız anne. Oraya geldim götürüyorlar. Anne.
Kaldır kafana.
Anne götürüyorlar anne.
Bir uzaklaştırmayayım. Ben de tüy döküyorsun. Tamam sür. Bakalım daha var mı? Var. Şuralarda var. <laughs> Anne şurada da var. Anne burada, buralarda da var. Burada da. Bitiyorlar. Akşama kadar böyle temizleyecek mi böyle? Buralarda da var. Şuralarda da var. Şuralarda da. Şuralarda hala uçuyor.
Yeter, evi sen süpür artık.
Ben
Kız gibi süpür.
nasıl süpüreyim?
Kız değil mi sen?
Kızım da ama çocuğum. Çocuk kızıyım ben.
Çocuk kızısın. Tamam, büyüyorsun artık. Artık evi sen süpüreceksin. Yeter benim süpürdüğüm ya.
Ee, anne ya niye öyle diyorsun?
Ee, yeter, yoruldum ha.
Babam süpürsün.
Ha, baban süpürecek.
<laughs> Uğraşamam mıdır? Ee, babam süpürecek. <laughs> Anne bir de sen bu sabah niye şöyle ne bu bunlara böyle baştan aşağı dizmişsin dedi. Ne bu böyle baştan aşağı? <laughs>
Anne. Anne diyor. Bu yaşta çok gibi
Neredesin?
Buradayım.
Bitti mi işin?
Bitti niye?
Baş, bazı tüyler var da hala. Ee, mutfağı süpürdün mü? Ne? Mutfağı mı süpüreceğim? Süpürmüş müydün? Mutfağı. Anne, ben de şimdi o zaman şuna kızmama vakti geldi.
Bak seni döverim ha.
Anne, hayır, hayır, anne, anne.
O tüylerine sahip çık. Vallahi yolarım o tüylerini senin.
Dur, dur, hayır anne, hayır anne. Anne yürüme, hayır yürüme.
Tıraşlarım seni vallahi.
Anne hayır tıraşlama. Anne, bu benim doğal kırmam. Yazın beni soğuk tutuyor ama kışın da sıcak. Tıraş edersen çok üzülürüm.
Evet anne, bu gerçek bir
Evet anne, lütfen, anne, anne. Anne, ben kediyim, nereden bileyim? Anne, aa. Hayır, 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 hayır. Anne. Hmm. Hı. Benim bu tüylerimi kimse tıraş edemez. Ha. Hı, hı, sen de anneciğim ya. Ha.
Hmm. Yine mi kirleteceksin?
Evet. Ha. Anne, bu da neymiş böyle?
Hmm.
Ya, ya, ya. Aa, aa, anne, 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 belki. Ah, anne.
Oralara da mı dökmüş?
Anne banyodaki o perdeyi de açabilirsin. Oradan daha iyi gözükür.
Hayır. Hayır. Hayır.
İyi, kalkıp tuvalete girmek
Aa, anne. Anne özür dilerim. Anne özür dilerim.
Ha, kediler fotoğrafta çıkmaktan hoşlanmaz deniyor ama olsun. Sen hoşlanacaksın.
Tamam aşağıya. Anne yolma diyeyim. Köye doğru.
Ama, ama, ama kardeşim tüy döküyorsan bunu gidermenin tek yolu var. Tüyü, tüyü sıfırdan tıraş etmek. Tüyü sıfırdan tıraş edip kökünden çözmek. Bunun tek yolu bu.
Ama.
Yani kardeşim, yani kardeşim sen tüy döküyorsan bunun tek bunun tek yolu bu. Tüyü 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 sıfırlayıp tüyü sıfırlayıp tıraş edip tüyü tıraş edip sıfırlamak, kökünden çözmek yani. Bunun tek yolu, bunun tek yolu var kardeşim. O da tabii ki de tüyü tıraş etmek. O da tabii ki de tüyü tıraş edip kökünden çözmek.
Niye?
Çünkü o zaman tüy dökmeyeceksin.
Geri uzayacak lan.
Her uzadığında keseceğiz işte.
Ama ama benim doğal kremamı tıraş ettiğinizde üzülüyorum ben.
Tamam üzülüyorsun ama böyle de tüy döküyorsun. Biz senin tüylerini temizlemek zorunda değiliz böyle.
Ne ama? Benim tüylerimi öyle et döküyor.
Tabii sen tüy dök dök, biz temizleyelim oldu canım.
Ha.
Tabii sen tüy dök dök, biz temizleyelim oldu canım.
Ha.
Annem bir de hamile, onu yoruyorsun bak.
Hamile mi?
Evet. Benim annem hamile bir de yoruyorsun onu. Ben de sürekli temizle temizle bir yerde yoruldum zaten ya. Akşama kadar tüylerini temizliyorsun. Hayır, bir, hayır, hayır bitmiyorlar da. Hayır bitmiyorlar da tüylerin. Bitmiyor da.
Anne tamam özür dilerim gitme.
Mavi mi? Mavi mi?
Hı.
Kuyruğundan mı çekeceksin? Ayı patisinden mi çekeceksin? Ama niye öyle bu? Kedi ne bilsin o? Kız ona o zaman.
Anne tamam tamam.
Kendi tüylerine niye döküyorsun her yere?
Anne. Anne, anne, anne tamam özür dilerim.
Hı? Ha?
Anne.
Ona niye kızıyorsun? Bitti mi işin? Devam mı?
Bitiyor benim işim.
Bunun yüzünden değil mi? Buralarda da uçuşuyor. Uçuşuyor burada da. Anne. Buralarda da uçuşuyor. Uçuşuyor buralarda da.
Anne. Anne gidelim.
Tıraş edesin geliyor değil mi maviye? O tüylerini tıraş ederim.
Anne. Hayır.
Yukarıyı da mı temizleyeceksin?
Hayır. Anne.
Artık bitsin ya. Yorulmadım ha.
Yoruldum.
O zaman bitir. Tüylerini temizleyeceğiz. Biz onu sürekli ikide bir de tüyleri temizlesek akşama kadar durur. Bak buralarda da tüy var. Bak anne, anne televizyonunda da var. Koltuğu, koltuğun üzerinde de var. Anne burada da var. Burada da.
Anne. Şurada da var. Şurada da.
Kalsın artık.
Hayır, ben onları öyle bırakmam. Bura ne? Şurada var. Ben onları asla öyle bırakmam. Hop. Ama bu kedi tüyü temizleyici şeylerle niye silmiyorsun? Yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Çünkü çok döküyor değil mi? Tamam, yine mi kızacaksın ona?
Anne çok kızma.
Sinirli misin hala ona? Niye? Tüy döküyor diye mi? İçinden gelen tek şey şu bence. Onun tüylerini tıraş etmek. Tüylerini tıraş edince görüntüsü kötü olmaz mı ama hayvanın ya? Tüylü olunca daha güzel durmuyor mu? Duruyor da çok tüy döküyor değil mi? Öf. Bebekken hep diyorlardı zaten büyüyünce tüy dökecek diye. Demek ki doğruymuş. Bebekken tüy dökmüyordu, büyüdükçe tüy dökmeye başladı. Bebekken hep, bebekken hep diyorlardı zaten büyüyünce tüy dökecek diye. Demek ki doğruymuş. Ne zaman diyorlardı deme, sen hatırlamıyorsundur anne, ben hatırlıyorum diyorlardı. Demek ki doğru diyorlarmış. Çünkü bebekken de tüyleri biraz uzundu. Onun için herkes öyle diyordu büyüyünce tüy dökecek diye. Demek ki doğruymuş. Bir yaşına gelince tüy dökecek diyorlardı. Demek ki doğruymuş. Aslında bir yaştan önce başladı bu tüy dökmeler. Kaç aylıkta başladı onu bilmiyorum ama bir yaşına girmeden önce de vardı bu tüyler gibi. Ama ama bir buçuk aylıkken yoktu ilk aldığımızda yani. Bebekken hep diyorlardı büyüyünce tüy dökecek diye. Demek ki doğruymuş. Çünkü bebekken de tüyleri uzundu ve bunun için büyüdükçe tüy dökeceği de anlaşılıyordu. Onun için öyle diyorlar. Şimdi anladım. Klima da çalışıyor arkadaşlar. Bakalım gözüksün. Gözükmezse böyle gözüktürürüz.
Anne tamam kızma. Bak ben de bir yaşındayım. Anne.
Tosun olmuş zaten. Ayı gibi olmuş. Ayı gibi olmuşsun.
Anne.
Hani kedinin tüylerini niye tıraş ediyormuşuz?
Tüy dökmesin diye değil mi? Bunun tek yolu var evet ama bu ama bu onun doğal kliması. Yani doğal klimasını tıraş etmemiz onu da çok mutsuz ediyormuş. Yani bir de şu an diyor video, bir tane videoda da veteriner size söylemediği sürece kedinizi tıraş etmeyin diyor diyordu. Ama ama çok tüy döküyor değil mi? Tüylerini mi çekeceğiz ama yani videoda öyle diyor diye ya. Her videonun dediğini yapmak mı zorundayız biz?
Ama beni çok mutsuz eder. Kendileri mutsuz ediyor bu iş.
Ta, mutsuz ediyor diye yani yani tüy mü dökeceksin?
Anne, hadi beni, hadi beni gebersene.
Beni gebertsin mi dik geliyor ya. Korkmuyor musun sen?
Korkmuyorum. Anne. Anne dur. Kay.
Cem bu bile tüy içinde. Şuraya bak.
Temizleyelim. Getir süpürgeyi. Yine kızacaksın değil mi ona?
Hangi birini temizleyeyim?
Ya anne tüy içinde bırakınacağız. Rahatsız oluruz. Biz istemiyoruz tüy dökmesini.
Anne, yavaş.
Nasıl da kaçıyor ayı gibi olmuş. Kurtun olmuş.
Anne. Bak beni var ya mavi dokun anne. Anne. Anne.
Ay tablet düşürdü. Hı.
Anne. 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 Anne.
Nasıl da kaçıyor? <laughs>
Hayır.
Buzdolabımda olacak hali yok herhalde. Yine kızacak mısın o kediye?
Anne yok. Anne tamam yok. Tamam yok sakin ol. Yok sakin ol. Anne tamam kızma.
Anne bak orada bekliyor. Sinirli misin ona?
Anne.
İyi misin? Tamam, istiyorsan birazcık uzan dinlen. Hepsi bu mavi yüzünden. Senin yüzünden annem yoruldu. Sen anneni düşün. Sen anneni düşünmüyor musun?
Düşünüyorum ben. Ben annemi düşünüyorum.
Aa, demek ki senin aklın hala eski annende kalmış.
Ha.
Artık senin eski annen, eski annem, yeni annem öyle bir şey yok. Senin annen artık Esra, Lila değil, tamam mı?
Tamam.
Eski annem, yeni annem öyle bir şey yok.
Ama bu annem, bu annem benim üvey annem.
Olsun, üvey annen olsun, sen de, sen de düşüneceksin onu. Sen anneni düşünmüyor musun hiç? Annem yorulur, tüy dökeyim diye düşünebilirsin.
Evet.
Senin aklın demek ki hala eski annemde kalmış. Senin aklın demek ki hala gerçek annemde kalmış. Eski, a, gerçek annene böyle yapmıyordun. Yeni an, yeni, eski annene hiç böyle yapmıyordun sen. Yeni annene de öyle davranacaksın. O da senin bir annen sayılır artık. Senin annen Esra artık, Lila değil. Eski annem, yeni annem böyle bir şey yok. Senin annen benim annem. Eski annene hiç böyle yapmıyordun, yeni annene de yapmayacaksın.
Senin yeni annen bu artık. Böyle denk gelmiş. Tamam mı Mavi? Tamam mı? Tamam mı Mavicim? Senin yeni annen böyle, böyle denk gelmiş.
Tamam. Hayır.
Düşünmüyor musun sen anneni ya?
Niye, ne alaka?
E tüy döküyorsun. Yorulur. Zaten hamile diyerek düşünebilirdin. Bir de çocuk taşıyor karnında.
Çocuk mu taşıyor?
Evet.
Ama niye? Ne çocuğu ya?
Kuyunda bassan bile iyi oldu dersin değil mi? Niye? Bana mı kızacaksın şimdi?
Yok. Şükürcüm.
Tamam, ben kızayım sana. Geberteceğim bunu ya.
Ay ay.
Niye tüy döküyorsun ha? Koparırım o tüylerini. Yolarım o tüylerini. Duydun mu? Bak döverim seni.
Duydum.
Tıraş ederim o tüylerini. O tüylerini sıfıra tıraş ederim. Duydun mu?
Duydum.
Tüyün müyün kalmaz. Diğer kediler gibi olursun. Hani vardı ya öyle kediler. Adı neydi bilmiyorum. Onlar gibi olursun.
Hayır.
Yani tüysüz olan kediler vardı ya, onların adı neydi bilmiyorum ama onlar gibi olursun.
Tamam, ben de adını unuttum ya.
Onlar gibi olursun.
Ama öyle olmaz. Bu benim doğal kırmam. Beni kışın sıcak tutuyor, yazın da soğuk.
Olabilir. Tamam. Sen zaten evdesin. Tüylerini sıcak tutmasına gerek yok. Annem kimle konuşuyor öyle?
Ah, tamam. İki iki.
Düzgün dur, gebertirim.
Söylesem mi?
Aynen.
Baba.
Sen mi veriyorsun?
Baba.
Aynen veriyorum, bakar mısın?
Baba. Baba.
Ha,
Bu arada bir şey diyeceğim. Annem şu an yorgun. Niye dersin? Sabahtan beri o mavinin tüylerini temizliyoruz. Ve annem ona dedi ki döverim seni. O tüylerini tıraş ederim, yolarım o tüylerini dedi.
ha kime, maviye mi?
Evet, tüy döküyor. Her yer tüy içinde.
Niye, yaramazlık mı yaptı? Ha.
Yo, sen salonda camın önünden bir tüy çıktı. Aklın hayalin almaz.
Ha, e, onun mekanı.
Ee,
Öyle böyle değil yani.
nasıl, nasıldı yani?
E, onun, e, onun şeyini her gün almak mı gerekiyor acaba?
Anlat bana her şeyi. Her şeyi anlat bana.
Evet, her gün kim alacak acaba?
Öyle böyle değil dedi. Anne salonda bir tane tüy vardı. Şu hangi tüy vardı?
Neyse, ben
Of, çok yoruldum.
Miroş'la ben alırız artık.
Aha,
Nasıl bir tüy vardı salonda?
çok
Görmedim.
O yapışkan şeyli.
fazlaydı.
Çok fazla tüy vardı baba yani.
O tül zaten tüy içinde.
Tüllere müllere hiç söylemiyorum bile.
Yani öyle böyle diyor. Hayal, hayali aklını bile
Vallahi şunları Buton öyle
Aha.
almaz.
kabul ettik, evet.
Evet. Ha.
Sabah bırakmadı beni niye?
Ay.
Sürekli önüme devriltiriyor.
Baba bir şey diyeceğim bu arada baba.
Evet.
Ha, aşağıda yatmış herhalde.
Baba.
Söyle kızım.
Ben bugün annem tüyleri temizlerken ben tabletime...
Yardım et annene.
Baba, baba bir şey diyeceğim.
Ha.
Ben bugün annem etraf temizlerken tableti alıp zıplamak istemişim ama daha sonra düşerken yakaladım onu.
Aferin sana. Evet, dikkat et, koru onu da.
Tamam. Evet öyle oldu anne. Sen görmedin.
Tamam hayatım, ben şimdi dönüyorum.
Çünkü sen etrafı temizliyordun.
Tamam.
Tamam.
Haydi hadi öpüyorum aşkım seni.
Elimden kaydı çünkü ıslak değişik.
Haydi hadi bay bay.
Her gibi bir şey olmuş.
Bay bay.
Heh. O tablet yere düşmesin diye yerinden, yerimizden zıplamamız gerek değil mi? Yere düşmesin diye. Kimi arıyorsun? Sağlık ocağı ne, ne alaka be? Hastanede mi?
Aşı yaptırmam lazım.
Bugün mü?
Bugün oradaysa bugün. Alo.
Ben de gideceğim.
Ayşe hemşire mi?
Ayşe hemşire izinli, buyurun.
Ee, benim tetanos ikinci.